Evet, yirmi altı sıfır üç iki bin yirmi dört bir kötü gün daha geride kalıyor. Ee, sabah dokuz bin elli seviyesine doğru ilk açılışla birlikte dokuz bin yirmilerden dokuz bin onlardan bir böyle yukarı doğru hareket gördük. Ama maalesef dün konuştuğumuz rakam olan dokuz bin elli seviyesi üzerine atamadığı için endeks, e, oradan aşağı doğru gördüğünüz gibi böyle bir bar oluşturdu. dokuz bin elli seviyesinin üstüne çıkamayınca bir buçuk düşmüş oldu, yani bir buçuktan bile fazla. Evet. Bir buçuktan da fazla. iki. Eksi iki kadar düştü. Sonra bir buçuğa kadar toparlandı. Eksilerden bahsediyoruz. Yani işte beklediğimiz bu kötü düşüş buydu. Ee, bunun devam etmemesini umut ediyoruz ama, e, şu anda görüntü gördüğünüz gibi, e, düşük tepeler. E, tabii ki bir habere bakıyor biliyorsunuz buradaki endeks tarafı. Fakat dokuz bin elli seviyesi altında o sert düşüşün gelebileceğini söyledik. Şimdi, e, çok aşağılarda, e, bir destek noktası var. Gördüğünüz gibi çizimlerim burada. Ama, e, o destek noktasını gerektirecek bir durum, e, durumun olmamasını umut ediyoruz. Açıkçası bakarsanız arkadaşlar, yani pek çok, e, hissede de, e, ciddi anlamda şu anda, e, yani fiyat potansiyeli var. Yani alıcılar için de şu anda pek çok hisse çok uygun fiyatlara satılıyor. Evet, e, eğer bir hissedeyseniz, bir hissede bekliyorsanız şu anda psikoloji, e, hep kötü kötü yöne çalışır. Yani, e, Allah kahretsin çok kötü hisse aldık falan filan gibi ama, e, dışarıda olan bir adam tarafından bakarsanız, onun gözüyle bakarsanız da şu anda hisseler gayet uygun fiyatlara. Pek çok hissenin destek seviyesi noktasına geldiğini de görüyorum. Yani artık son desteklerindeler. Hani eğer oradan olmayacaksa neresi olur bilemiyorum. Ee, çok saçma bir durum şu anda yaşanan. Buraya kadar tamam, hadi buraya kadar normal diyelim ama bundan sonrası biraz, e, yani şirketler açısından da tehlikeli bir hal alır. Moralinizin bozuk olduğunu biliyorum. O yüzden, e, bunu da söylemek istedim. Yani şu anda bütün, e, hisseler, çoğu şirket, çoğu hisse çok uygun fiyatlarda. Açıkçası endeksin bu seviyelerde olması, sekiz bin yedi yüz elli, sekiz bin, e, sekiz binli seviyelerde olması ve, e, hisselerin bu kadar hiç endeksin bu rakamına bakmadan bu şekilde aşağı düşmesi de tabii ki yani anlamsız şu anda. Evet, moral bozucu. Ama dediğim gibi pek çok yer en dipte destek seviyelerine gelmiş durumda. O yüzden eğer buraya kadar uzun vadesiniz sabrettiyseniz bekleyin. E, traderlar için zaten söyleyecek bir şey yok. Onlar beş dakika istediler, beş dakika sonra yoklar. E, bu yüzden gidişat bu şekilde. Umarım buradan döner. E, dip seviyesi burası olsun diyelim ama e, dediğim gibi dokuz bin elli seviyesi altında her şey tehlikeli arkadaşlar. dokuz bin elli seviyesi üzerinde durduğumuz sürece güvendeyiz. dokuz bin iki yüz elli üzerinde de büyük bir yükseliş yakalarız. Aynı bu gördüğünüz bar gibi büyük bir yükseliş gelebilir. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.